Siverek merkezli silah kaçakçılığı operasyonu. Şanlıurfa Siverek merkezli üç ilde silah kaçakçılarına yönelik polis ekiplerince düzenlenen operasyonda altı şüpheli gözaltına alındı.
Gelip buradan gidiyor.
Siverek Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında, Siverek Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele ekipleri, ilçe merkeziyle Diyarbakır ve Adıyaman'da bazı adreslere eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda silah ve mermi ticareti yaptıkları iddiasıyla altı şüpheli gözaltına alındı. Ekiplerce adreslerde yapılan aramada on tabanca, on üç şarjör ve doksan altı mermiyle muşta ele geçirildi. Zanlıların emniyetteki işlemleri sürüyor. Operasyon kapsamında haklarında gözaltı kararı bulunan iki şüphelinin daha arandığı öğrenildi.